AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı basın mensuplarıyla bir araya geldi. Parti binasında gündemi değerlendiren Angı, sözlerine Amerika Başkanı Biden'ın sözde Ermeni soykırımı açıklamalarını eleştirerek başladı.
Ermenilerin içinden oluşturdukları çetelerle bağımsız bir Ermenistan hayalini kurduranlar sonunda en büyük eziyeti hem o bölgedeki Ermeni vatandaşlara hem de bu toprağın çocukları olan Türklere ve Kürtlere bu zulmü çektirmişler. Şimdi de adını soykırım koymaya çalıştıkları bir döneme götürüyorlar ki son derece yanlış. Bunu diyebilmesi adına Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın önce kendi tarihlerine bakmaları. Yoksa oradaki ifadelerde insanlık adına bir daha işlenmemesi de insanlık dersi vermeye kalkıyor. Hala siyahilere Amerika'daki uygulamalar ortada.
Angı, Türkiye'nin dış politikasına dair değerlendirmelerde bulundu. Artık Türkiye kendi ayakları üzerinde duran bir ülke, dedi.
Libya'daki girişimlerimizden birileri rahatsız oluyorsa başta Fransa olsun. Azeri kardeşlerimize elimizden gelen desteği verip yılların zulmüne son verdirilmişse bu Türkiye adına gururdur, yaparız. Bundan Amerika'da rahatsız olsa, Rusya'da rahatsız olsa hiç umurumuzda da olmaz. Artık Türkiye ayakları üzerinde duran bir Türkiye. Bugün harekatlarda da kullandığımız mühimmatların büyük bir kısmı milli mühimmatlarımız. Kendimiz üretiyoruz artık. Geçmişte PKK terörüne karşı silah vermeyenler, parası verilmiş tankları, helikopter vermeyenler aynı beklentiyle Türkiye bu mücadeleyi yürütemesin dedikleri yerde hamdolsun Türkiye ayaklar üzerinde bu mücadelesini yürütüyor.
Hasan Angı, AK Parti iktidarı döneminde yapılan yatırımlara dikkat çekti. Muhalefetin bunları bile eleştirdiğini söyledi.
Parti genel başkanları bile ya bazı şeylere laf yetiştireceğim diye kendi sorumlu olduğu dönemin bile ne zaman olduğunu unutuyor. O dönemi bile sıkıntılı bir şekilde sunmaya kalkıyor. Ya siyaset bu değil. Bu ülkede yaşıyorsak, bu şehirde yaşıyorsak, bu ülkeyi güçlü kılacak, bu şehri büyütecek işlere imza atmamız lazım.